Evet. Vapur, bir sonraki vapura çıkacağız. Şu an bir sonraki vapura az kaldı. Aradan bayağı bir vakit geçti. Neredeyse yarım saat kadar bekliyorum. Videoyu kapattım. Ve çok şanslı bir şey oldu. Clash Royale maçıma Muhammed Light denk geldi arkadaşlar. Onu da bir yandan anlatayım. Dünyada yani Muhammed Light aynı maça girmek çok zor. 2750 kupadayım. Karşıma Muhammed Light geliyor. Adam beni pataklıyor. Bir zahmet adam oyunu yani açık ara en iyi oyuncusu. Bense oyun adamla yani aynı zamanda başladık. Adam benden daha iyi oynuyor. Ben ikimiz de çünkü Clash Royale yapımından beri oynuyoruz. Hala da oynamaya devam ediyoruz. Clash Royale güzel bir oyun arkadaşlar. Evrimleriyle, karakterleriyle, Keloğlan <laughs> destesini bilen vardır. Seok'la yapılmıştı. Seok bulmuştu. Ben Seok destesini kullanmıyorum artık. Ben yeni bir deste buldum. SV diye. Mükemmel bir deste ya. Ama bunu Goblin şeyinde yapmanızı tavsiye ederim. Goblin, büyük Goblin roketi var ya, orada yapmanız lazım. Çünkü ana karakterimiz Goblin roketi. Şu büyük olan var ya, Goblin partisi. Aynen, parti roketi. O arkadaşlar. Neyse, yürümeye devam ediyoruz. Kayra video çekiyor. Kardeşim de var. Arkadaşlar ekran biraz sallanıyor. Çünkü tripodum yok. Elle çekiyorum. Tripodu unuttuk. Yakında ama şeyimiz olacak. LED ışıklı teyzemin tripodunu almaya gideceğim. Çanakkale'de neydi ya? Neydi? Gonca Adaya gidiyoruz. Gonca Adaya mı gidiyoruz biz? Gonca Adaya, pardon. İsmini ben de unuttum arkadaşlar. Çünkü yani şey, bu benim ilk uzun videom. Benim kanalımda böyle vlog tarzı şeyler olacak. İsmini muhtemelen Eymen Vlogger yaparım. Bir de biraz Arda abi inşallah linç atmazsın. Eğer görürsem de Arda abiyle belki şey yapabilirim. Anlaşıp Onunla yapabilirim. Yarın hatta bugün bu Yonca'dan zaman Fortnite hesabımı tanıtıyorum diye video gelecek. Bunu bitirip attıktan sonra kanalıma o video muhtemelen çok güzel olacaktır. Şimdi vapura bineceğiz. Arkadaşlar hedefim 20 abone. Muhtemelen ya 20 ya 30 abonede facecam atacağım kendime. Oo, çok rüzgar var, çok rüzgar var. Burada bir sürü bakın böyle şeyler var. Feribot. Biz yayan gidiyoruz çünkü yani yayan gitmemizin sebebi orada çok fazla araba yok. Araba kullanmamıza gerek yok. O yüzden araba kullanmadığımız için de yayan olarak gidiyoruz. Şöyle kaldıralım telefonumuzu. Benim boyum uzun ama adamlar benden daha uzun olduğu için. Evet. Sesim zaten kaydoluyor anne. Aileme, daha doğrusu anneme YouTube öğretiyorum. Bakın bu da birazdan şu feribota bineceğiz. Arabalar çıkıyor. Dediğim gibi ben bu adaya gideceksiniz. Yayan gitmenizi tavsiye ederim. Araba var orada. Arabayı bırakıyorsunuz otoparka. Gidiyorsunuz. Tabii şu an telefona dikkat etmem lazım arkadaşlar. Okey, geldik. Feribottayım arkadaşlar. Birazdan şöyle çıkacağım. Anne siz değil mi, size çıkın. Arkadaşlar benim teyzemin de YouTube kanalı var. Ona abone olun. Açıklamaya yani bu videonun açıklamasını teyzemin de kanalın linkini bırakırım. Şu an yukarı çıkıyoruz. O yüzden yeri gösteriyorum.
Eğer daha çok böyle vloggerlık, daha çok vloggerlık istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yürüyerek. Ben telefonu aldım. Yok, ben oturmayacağım şu an. Video çekiyorum ya. Şöyle. Ne? Bir şey olmaz. Şöyle deniz. Adayı buradan gösteremem ama adaya varınca da muhtemelen bir şey yaparız. Hızlısından deniz falan gösteririm. Sonra denize gireceğim. Sonra yoldayken bir vlog çekerim hızlısından. Eve gidince zaten Fortnite'ın hesabımı tanıtma videosu. O zaman videoyu kapatıyorum. Birazdan görüşürüz.